Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kazanım kavrama on ikinci testimizi sizler için çözmeye çalışalım. İlk sorumuzdan başlayalım. X kare eksi y kare eksi on beş sıfır olarak verilmiş. X eksi y eksi üçte sıfır ise x y çarpımının değeri kaçtır diye sorulmuş. Şöyle ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki on beşi karşıya atarsak x'in karesi eksi y'nin karesi kaç gelecektir? on beş. Şuradaki x kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y olarak çarpanlarına ayırabiliriz arkadaşlar. Bakın şuradaki üçü karşıya atarsak x eksi y'mizin üç geldiğini görüyoruz. Şurada x eksi y gördüğümüz yere üç yazarsak yan tarafında beş gelmesi gerekir ki üç kere beşten kaça ulaşmış olalım? on beşe. Bu durumda biz x eksi y'mizin üç, x artı y'mizin de beş geleceğini söyleyebiliriz. Taraf tarafa toplarsak y'ler gider. Elimizde iki x kalır. iki x'imiz sekizden x'imiz dört olarak bulunmuş olur. Şurada yerine yazarsak x yerine dört yazarsak dört artı y eşittir beşten y'miz de bir olarak bulmuş oluruz. İkisinin çarpımı da dört kere birden bize dördü verecektir. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Verilen parabollerin kesim noktasının ordinatı hangisi olabilir demiş. Tabii iki parabolümüz var. İki noktada kesişebilirler, tek noktada kesişebilirler, kesişmeyebilirler. Bunları bulmak için ortak çözüm yapmamız gerekir. Yani buradaki iki x kare artı x eksi yediyi eksi x kare eksi üç x artı sekize eşitlememiz gerekir. Hemen x kareleri ve diğerlerini aynı tarafa gönderelim. üç x kare artı dört x eksi on beş eşittir sıfırı elde etmiş olalım. Ee, aslında bu denklemin deltasına baktığımızda sıfırdan büyük geliyor. Belli ki buradan iki tane kök gelecek. Çarpanları ayırarak o kökleri bulmaya çalışalım. Arkadaşlar sanırım şu şekilde ayırmamız gerekiyor. üç x diyelim. Şuraya eksi üç yazmış olalım. Bir de x artı beş diyelim. Bakalım üç x kare on beş x eksi üç x'ten, ha, yanlış ayırdım arkadaşlar, özür dilerim. Şurayı tekrar düzenleyeyim. Şuraya kaç yazacağız? Buraya eksi beş yazacağız. Şuraya x artı üç yazmış olacağız. Bakın bu çarpım bize şuradaki denklemimizi vermiş olacaktır. Burayı sıfır eşitlediğimizde x'imizin bir beş bölü üç, bir de x'imizin eksi üç geldiğini görüyoruz. E, ikisinden birini yazıp e, verilen istenilen ordinatı yakalamaya çalışalım. İsterseniz önce tam sayı olanı yazalım. Bakalım kaç gelecek. İki denklemden birini de yazabiliriz. Zaten bu ortak nokta ikisinde de bize aynı görüntüyü verecektir. Şurada eksi üç yazarsak eksi üçün karesi dokuz, eksi dokuz, eksi üç çarpı eksi üçten artı dokuz artı sekiz gelir. Bunlar götürünce sekizi ordinat olarak bulmuş oluruz. O da bize şıklarda verildiği için doğru cevabın D şıkkı sekiz geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. A büyük sıfır olmak üzere x kare eksi ax artı y artı altı eşittir sıfır. üç x eksi y eksi iki eşittir sıfır denklem sistemini sağlayan yalnız bir x y sıralı ikilisi olduğuna göre a değeri kaçtır diye sorulmuş. Aslında burada y'lerimizi çekersek y eşittir eksi x kare artı ax eksi altı gelecektir. Buradan da y eşittir üç x eksi iki gelmiş olur. Bu iki denklemi birden sağlamak demek ikisinin ortak çözümünü yapmak demektir aslında. Demek ki ikisinin ortak çözümünden sadece bir tane kök geliyormuş. Aslında birinin parabol, Birinin doğru olduğunu görüyoruz. Demek ki bunlar tek noktada kesişiyormuş. Yani birbirlerine teğetmişler gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Hemen ortak çözümümüzü yapalım. üç x eksi iki eşittir eksi x kare artı ax eksi altı demiş olalım. Hepsini bu tarafa atarsak x kare artı üç x eksi ax artı dört eşittir sıfır denklemini elde etmiş oluruz. Biz bu denklemden bir kökün gelmesini istiyoruz. Bu denklemden bir kökün gelmesi demek bu denklemin deltasının sıfır olması demektir. Çift katlı kökünün olması demektir. Deltayı sıfır eşitleyerek yapabiliriz. Ya da bunun tam kare bir ifade olduğunu düşünebiliriz ki bu durumda zaten deltası sıfır yapar. Tam kare ise şuradaki sabit sayı bize belirleyici olacaktır. Burada dört varsa burada ya x eksi ikinin karesi vardır ya da x artı ikinin karesi vardır da diyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda şunun karesini aldığımızda buranın eksi dört x, eğer bunun karesini alırsak da buranın artı dört x gelmesi gerekir. Baktığımızda üç x eksi ax demiş. Yani üç eksi a'mızın ya eksi dört olması gerekir ya da üç eksi a'mızın dört olması gerekir. Buradan a'mızı yedi buluruz. Buradan a'mızı eksi bir buluruz. A'mız pozitif olacağı için a'mızın alacağı değerin E şıkkı yedi geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. X'in ikiden farklı olduğu söylenmiş ve iki tane eşitlik verilmiş. X çarpı y'nin kaç olduğu sorulmuş. Hemen şuradan y'mizi çekelim. Y eşittir x artı dördü şu üstteki denklemde yerine yazalım arkadaşlar. X'in karesi artı x çarpı x artı dört eksi dört eksi iki çarpı x artı dört eşittir sıfır demiş olalım. Düzenlersek x kare artı x kare artı dört x eksi dört eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır gelmiş olur. Buradan iki x kare artı iki x eksi on iki eşittir sıfır elde ederiz. ikiye bölersek her tarafı x kare artı x eksi altı eşittir sıfır gelmiş olur. Çarpanları ayırdığımızda x artı üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır geldiğini görüyoruz. Buradan x'lerimizden birincisi iki, bir diğeri eksi üç gelir. X'in iki olmadığı söylenmiş. O zaman x'e eksi üç almamız gerekir. Şurada eksi üç yazarsak eksi üç artı dörtten y'mizi bir olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Y'miz bir, x'imiz eksi üç, çarpımları bize C şıkkı eksi üçü verecektir. Arkadaşlar verilen iki eşitlikten x kare artı y kareye ulaşmaya çalışacağız. İsterseniz taraf tarafa yok edelim. Mesela x kareleri önce yok edelim. Daha sonra oradan y'yi bulup y kareyi bulup y kare yerine yazıp x kareyi bulabiliriz. İsterseniz bakın şurayı bir eksi üçte çarpalım. Eksi üçte çarptığımızda burası üçler gider, eksi x kare olur. Alttaki x kare ile toplayınca sıfırlanır. Üst tarafta ise eksi üç çarpı eksi y kare bölü dörtten üç tane y kare bölü dört gelir. Altta da eksi y karemiz var, eşittir. Eksi üç çarpı iki eksi altı, eksi altı artı dörtten eksi ikinin geldiğini görüyoruz. Buradan eksi y kare bölü dört eşittir eksi ikiden y karemizi sekiz olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Gelin şurada y karemizi yerine yazalım. X kare eksi sekiz eşittir dört gelsin. X karemiz de buradan on iki olarak bulunmuş olsun. Biri sekiz, biri on iki, toplamları bize yirmiyi verecektir.
Arkadaşlar verilen denklem sistemini sağlayan x ve y gerçek sayıları için hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Bakın burada e, taraf tarafa toplama yaptığımızda y kare ve y'lerin birbirlerini götürdüğünü görüyoruz. Hemen taraf tarafa toplayalım. Şuradaki y kareler y'ler birbirini götürsün. X kare buradan, x kare buradan iki x kare gelecektir arkadaşlar. üç x buradan, eksi x buradan artı iki x gelmiş olur. Şuradan eksi on var. Buradan da eksi ikimiz var. Eksi on iki eşittir sıfır diyelim. iki parantezinde x kare artı x eksi altı eşittir sıfır gelir. Çarpanları ayırdığımızda x artı üç çarpı x eksi iki gelir. Buradan x'imizin ya iki ya da x'imizin eksi üç geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. X'i yerine yazıp bir y'yi bulmaya çalışalım. Mesela şu denklemde yazalım arkadaşlar. X yerine eksi üç yazdık. Ne gelir? dokuz artı y kare artı üç artı y eksi iki eşittir sıfır gelmiş olur. Bu da bize y kare artı y e, artı neyi vermiş olur arkadaşlar? on eşittir sıfır vermiş olur. Buradan bir kere gerçek sayının gelmediğini görüyoruz arkadaşlar. Çünkü delta sıfırdan küçük gelir. Bir de x yerine iki yazalım yine burada. ikinin karesine geldi dört geldi. Artı y kare eksi iki artı y eksi iki eşittir sıfır. Buradan şu sabit sayılar birbirini götürdü. Y kare artı y eşittir sıfır elde ettik. Y parantezinde y artı bir eşittir sıfır yakalamış olduk. Bu durumda arkadaşlar y'mizin ya sıfır ya da y'mizin eksi bir gerçek sayıları geleceğini görmüş oluyoruz. X'imize kaç vermiştik? iki vermiştik. X iki iken y'miz sıfır veya eksi bir gelebiliyormuş arkadaşlar. Denklem sistemini sağlayan x ve y'ler için x çarpı y sıfır olabilir demiş. Y'yi sıfır alırsak bunu sağlamış oluruz. Bu doğrudur diyebiliriz. X artı y bir olabilir demiş. iki ile eksi biri toplarsak bir gelir. Doğru. X eksi y'nin dört olduğu bir durum göremiyoruz. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı bir ve iki gelecektir arkadaşlar. Yedinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Ee, burada iki tane eşitlik verilmiş. Mutlak değer x eksi y'nin kaç olduğu bize sorulmuş. İsterseniz şöyle yapalım. Mesela üst taraftan alt tarafı çıkartalım. X kareler gitsin, y kareler gitsin. Eksi üç x y eksi xy eşittir sekiz eksi dörtten dört olarak bulunmuş olsun. Burası bize eksi dört x y'yi verecektir. Eşittir dört dedik. dörtler gider. Eksi xy eşittir birden y'mizi aslında eksi bir bölü x olarak bulacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Bence burada iki denklemden birinde y yerine eksi bir bölü x yazalım. Hatta şurada da eksi bir bölü x yazalım. O zaman x eksi eksi bir bölü x'ten aslında bizden x artı bir bölü x'in mutlak değerin istendiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen yerine yazıyorum. X kare artı x çarpı y'nin yerine eksi bir bölü x yazdım. Artı yine eksi bir bölü x yazınca bir bölü x kare geldi. Eşittir dört demiş olduk. Bakın şurası eksi bir yapar. Eksi biri karşıya atarsak x kare artı bir bölü x karenin dört artı birden beş geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bizden x artı bir bölü x'in mutlak değeri istenmiş. X artı bir bölü x'e biz m diyelim. Her iki tarafın karesini bir alalım. X kare artı ikincinin karesinden bir bölü x kare artı iki çarpı birinci çarpı ikinci bize m'nin karesini verecektir. Bakın burası kaç yapar arkadaşlar? iki yapmış olur. E zaten x kare artı bir bölü x kareyi de beş bulmuştuk. beş artı ikiden m karemiz kaç gelmiş oldu? yedi. M karemiz yedi ise m'mizin artı eksi kök yedi geleceğini söyleyebiliriz. Zaten bizim m'miz x artı bir bölü x'ti ve bizden bunun mutlak değeri istenmişti. O zaman doğru cevabın kök yedi geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Sekizinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Verilen parabol ve doğrunun kesim noktaları A ve B'dir. A B kaç birimdir diye sorulmuş. Elimizde bir parabol var. Belli ki bir doğru bunu iki noktada kesiyor. Bu iki nokta arası uzaklığın sorulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Normalde bu kesim noktaları nasıl buluyorduk? Ortak çözümle. Gelin bir ortak çözüm yapalım. Yani birbirine eşit diyelim. X kare eksi üç x artı bir eşittir x eksi iki. Buradan x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır gelmiş olur. X eksi bir çarpı x eksi üç eşittir sıfırdan x'imizin bir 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 de üç geldiğini görüyoruz. Burada A noktasının apsisini bir, B noktasının apsisini de üç gibi düşünelim. Ordinatları da ikisinden birinde yazarak bulabiliriz. Çünkü bunlar kesim noktası bize aynı görüntüyü verecektir. Şurada yazarsak bir eksi ikiden eksi bir geldiğini, yine burada yazarsak üç eksi ikiden birin geldiğini görüyoruz. Demek ki biz bir virgül eksi bir ile üç virgül bir noktaları arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. Bu uzaklığa k diyelim. Nasıl hesaplıyorduk? K eşittir kök içinde x'ler farkının karesi. birden üç çıktı eksi iki, eksi ikinin karesi artı eksi bir eksi birden yine eksi ikinin karesi. dört buradan dört buradan kök sekiz gelir. Bu da bize iki kök ikiyi verecektir. Aradığımız cevabın C şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda şu üst kısmın zaten x artı y'nin karesi olduğunu görüyoruz. X artı y'nin karesi on altı ise bu durumda x artı y'mizin ya dört ya da x artı y'mizin eksi dört gelmesi gerekir arkadaşlar. Alt tarafta da bir çarpanlar ayırma yapalım. X kare eksi xy eksi iki y kareyi x artı y çarpı x eksi iki y diye çarpanlara ayırabileceğimizi biliyoruz. Bu kaça eşitmiş? on ikiye. X artı y'miz ya dörttü ya eksi dörttü. Burayı dört alırsak burası üç gelir. Eksi dört alırsak da eksi üç geleceğini söyleyebiliriz. Bir dört aldığımız durumu çözelim. X artı y eşittir dört. Bu durumda x eksi iki y'mizde ne geliyordu arkadaşlar? üç gelmiş oluyordu. Bize y'yi soruyor. X'leri yok edeceğiz. Üstten altı çıkartalım. X'ler gider. Y eksi eksi iki y'den üç y gelir. dörtten üç çıkınca bir gelmiş olur. Y'mizi buradan bir bölü üç olarak bulmuş oluruz. Bir de eksi dört ve eksi üçte olanı çözelim. X artı y eşittir eksi dört. X eksi iki y eşittir. Kaç gelecek arkadaşlar? Eksi üç gelmiş olacak. Yine üstten altı çıkardık. Yine üç y geldi. Eksi dört eksi eksi üçten arkadaşlar. Bu sefer eksi bire ulaştık. Y'miz buradan eksi bir bölü üç geldi. Her iki tarafı da eksiyle çarptığımız için zaten eksilisinin geleceğini tahmin edebilirdik. O zaman y'nin alabileceği değerlerden biri bir bölü üç, biri eksi bir bölü üç. Bunların çarpımı da bize eksi bir bölü dokuzu verecektir arkadaşlar.
onuncu sorumuza devam edelim arkadaşlar. Denklem sisteminde x gerçek sayısının alabileceği değerler çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Bence burada şöyle bir yol izleyebiliriz. Bakın şuradaki ifadeyi x parantezine alalım. X parantezinde x eksi ikiye gelir. Eksi altıyı da karşıya atarsak buranın altıya eşit olması gerekir. Benzer mantıkla şurada da arkadaşlar ben eksi y parantezine alacağım. Çünkü eksi y parantezine alınca buradan x, buradan eksi iki y'nin geldiğini görüyoruz. Eşittir kaç demiş olalım? dokuz demiş olalım. Taraf tarafa oranlarsak x eksi iki y'ler birbirini götürecektir. Buradan eksi x bölü y eşittir altı bölü dokuzdan iki bölü üç elde etmiş oluruz. Bu bir elimizde beklesin. Bize bu denklem sisteminde x'in alabileceği değerler çarpımı sorulmuş arkadaşlar. Gelin ikisinden birinde şurada y'yi çekip x cinsinden yazalım ve x'in alabileceği değerleri bulmuş olalım. Şuradan y'yi çekersek y eşittir eksi üç x bölü iki gelmiş olur. Mesela şu üsttekinde y gördüğümüz yere eksi üç x bölü iki yazabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu durumda x kare eksi iki x çarpı y yerine eksi üç x bölü iki yazdım. Eksi altı eşittir sıfır gelmiş olur. Bakın şuradaki ikiler birbirini götürsün. Şurası eksi x çarpı eksi üç x'ten artı üç x kare gelsin. Eksi altı eşittir sıfır demiş olalım. Buradan dört x kare eksi altı eşittir sıfır gelir. Buradan x'leri çekebiliriz ama zaten bize x'in alabileceği değerler çarpımı sorulmuştu. E köklerimizin reel geldiğini görüyoruz. Direkt burada c bölü a'dan eksi altı bölü dört yani eksi üç bölü iki olarak x'in alabileceği değerler çarpımını bulacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci sorumuzda devam edelim. X eksi y artı xy yedi olarak x kare y eksi xy kare de on olarak verilmiş. Bunu sağlayan x gerçek sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bakın aslında şurada da ben x eksi y ve x çarpı y'nin gizli olduğunu görüyorum. Şurayı biz bir x y parantezine alırsak sol taraftan x, sağ taraftan y gelir. Bu çarpım bize kaçı veriyormuş? onu veriyormuş arkadaşlar. Bakın x y, x eksi y, x eksi y, x y var. Gelin biz şu x eksi y'ye k diyelim. X çarpı y'mize m diyelim. Burada da burası k gelmiş olsun. Burası m gelmiş olsun. Mesela bakın k artı m'miz kaça eşit? yediye eşit. Burada da m çarpı k'mizin kaç olduğunu görüyoruz? on olduğunu görüyoruz. Örneğin ben şuradan e, k'yi çeksem k'nin yerine on bölü m yazmış olsam. Gelin şurada k yerine on bölü m yazalım. on bölü m artı m eşittir yedi gelir. Her tarafı m ile çarparsak m kare eksi yedi m artı on eşittir sıfır elde etmiş oluruz. Burayı çarpanlara ayırdığımızda m eksi iki çarpı m eksi beş eşittir sıfır gelir. Yani buradan m'mizin ya iki ya da beş olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. M dediğimiz neydi? X çarpı y. Ben o zaman m'min iki olduğu yerde k'min kaç olduğunu söyleyebilirim? beş. K'miz beş ise x eksi y'miz kaça eşittir? beşe. Buradan aslında y'mizin x eksi beş geldiğini söyleyebiliriz. Aynı mantıkla m'miz beş iken k'miz iki gelecektir. X eksi y eşittir ikiden bu sefer de y'mizin x eksi iki geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. M'mizin iki olduğunu bildiğimiz yerde k'miz beşti. O bu taraf.
M'mizin beş olduğunu bildiğimiz yerde K'miz iki idi. Onu da bu tarafta düzenledik. O zaman biz buraya geldiğimizde bizim burada biz K'mizi iki olarak aldığımızdan M'miz beş olmalı. Yani x çarpı y'miz bize beşi vermeli. X çarpı y diyorum. Y'nin yerine de x eksi iki yazdığımda bunun beş geleceğini söyleyebilirim. Aynı mantıkla bu tarafta da o zaman x çarpı y'nin yani x çarpı x eksi beşin bu sefer bana ikiyi vereceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Düzenlersem x kare eksi iki x eksi beş eşittir sıfır. X kare eksi beş x eksi iki eşittir sıfır gelmiş olur. Baktığımda buranın da deltası sıfırdan büyük arkadaşlar. Buranın da deltası sıfırdan büyük, yani diskriminantı. O zaman ikisinden de ikişer tane gerçel kök gelecektir. Bana bu gerçel köklerin toplamı sorulmuş. Şuradan eksi b bölü a'dan kökler toplamı iki gelir. Buradan da eksi b bölü a'dan kökler toplamı beş gelir. iki artı beşten de doğru cevabı yedi olarak bulmuş olurum arkadaşlar. on ikinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen grafikte y eşittir fx parabolü ile D doğrusunun kesim noktaları A ve B'dir. A ve B noktalarını bulmak için aşağıdaki denklem sistemlerinden hangisinin çözüm kümesini bulmak gerekir? Aslında parabolümüzün ve doğrumuzun ortak çözümünü yapacağımız için ikisinin denklemini yazmak yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle parabolün denklemini yazalım. Köklerinden biri eksi bir, biri üç, bir verdiğimizde de eksi dört gelmiş. O zaman parabolümüzü arkadaşlar fx ile göstermişiz. Fx eşittir diyelim a çarpı kökün eksi bir gelmesi için x artı bir yazdık. üç gelmesi için de x eksi üç yazdık. Bakın burada bir verince kaç çıkıyor? Eksi dört. O zaman f bir eşittir diyelim. A çarpı bir artı bir iki, bir eksi üç eksi iki, bunun eksi dört olmasını istiyorum. Buradan A'mızın bir geldiğini görüyoruz. O zaman bizim fx'imiz A'mız bir olduğu için x artı bir çarpı x eksi üçtür. Yani x kare eksi iki x eksi üçe eşittir arkadaşlar. Bunu belirlemiş olduk. Bir de doğrumuzun denklemini belirleyeceğiz arkadaşlar. Doğrumuzun denklemini nasıl belirleyelim? Zaten geçtiği bir noktayı biliyoruz. Burası sıfır virgül eksi sekiz noktası. Diğer geçtiği bir noktada arkadaşlar bir virgül eksi dört noktası. İki, geçtiği iki noktayı biliyoruz. Denklemini yazabiliriz. Önce eğimini hesaplayalım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Eğimi m ile gösterirsek eksi dört eksi eksi sekizden dört gelir. bir eksi sıfırdan da bir gelmiş olur. Eğimini dört olarak bulmuş oluruz. O zaman geçtiği bir noktayı alalım ve denklemimizi yazalım. Y eşittir diyorum arkadaşlar. E, mx artı n'den de yazabiliriz. M'imiz dört olduğu için dört x'tir x. X'e sıfır verdiğimizde eksi sekiz geldiği için buraya da eksi sekiz eklemiş oluruz. Bu da doğrumuzun denklemidir. Arkadaşlar bunları düzenleyeceğiz. Sabit sayıları bir tarafta bırakmamızı istemişler. Şurayı yine y gibi alacağız. Y eşittir x kare eksi iki x eksi üçtü arkadaşlar. E, ne yapalım? Eksi üçü bir tarafa bırakalım. Bunları bu tarafa atalım. Ne gelmiş olur? Y eksi x kare artı iki x eşittir eksi üç gelmiş olur arkadaşlar. Şurada sabit sayı sabit Yalnız bırakırsak y eksi dört x eşittir eksi sekiz gelmiş olur. Bakalım bu bize verilmiş mi? Y, bir de bunun eksiyle çarpılmış hali de olabilir arkadaşlar. Sanırım o bakın B şıkkında verilmiş. Çünkü ben y eksi dört x eşittir eksi sekiz demiştim. Her iki taraf eksiyle çarpılmış. dört x eksi y sekiz olmuş. Şurada da her iki taraf eksiyle çarpılmış. Bakın eksi x karemiz artı x kareye, iki x'imiz eksi iki x'e, y'miz eksi y'ye dönmüş. Burası da üçe dönmüş. Demek ki aradığımız cevap B şıkkında verilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Bir testimizi daha tamamladık. Umarım çözümlerimiz faydalı oluyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.